Günaydın torunum. Yeni evine geldin. Hadi hadi uyan da yeni evinde zaman geçirelim.
Ha? Neredeyim ben ya? Neredeyim ben? Arkadaşlarım nerede? Arkadaşlarıma ne yaptın?
Çok güzel bir yere geldin torunum. Çok güzel bir yere. Yeni evine şimdiden alışmaya başla.
Ne diyorsun sen ya? Kafayı mı yedin? Böyle beni kaçırarak aile mi olunur ya? Hiç böyle aile olunduğunu gördün mü sen? Bırak beni gideyim buradan.
Tabii ki de böyle aile olunur. Başka nasıl aile olunur ki? Aile dediğin aynı evde yaşar, birlikte yer, birlikte içer. Şimdi ben sana yemek yapıp getiriyorum evladım.
Ben hayatta senin yaptığın yemeği asla yemem. Çünkü senin yaptığın yemekler eminim kötüdür. Çünkü senin için kötü bir keresinde, tamam mı? Beni arkadaşlarıma götür dedim sana.
Evladım uslu bir çocuk olursan tabii ki de arkadaşlarını görebilirsin. Ben şimdi arkadaşlarının yanına gidiyorum. Sen burada uslu uslu otur, tamam mı torunum?
Hey, nereye gidiyorsun? Beni burada bırakacak mısın? Aman Allah'ım, benim buradan kurtulmam lazım bir şekilde. Nasıl kurtulabilirim? Herhalde şu sandalyeden iplerimi çözmeyi deneyebilirim. Ha gayret, ha gayret.
Her odada farklı bir çocuk. Ne güzelmiş aile olmak. Tekrardan bir ailem oldu.
Of, başım çok ağrıyor. Ah, ellerim niye bağlı benim ya? Ya senin burada ne işin var?
Torunum günaydın. Ben de senin yanına gelip en sevdiğin yemeği soracaktım. Söyle bakalım güzel torunum. En sevdiğin yemek ne, onu hazırlayayım sana.
Ne torunu ya? Ben senin torunun muyum? Ha, ben senin torunun falan değilim. Arkadaşlarım nerede benim? Beni onlara götür. Bir de bağlamışsın ya beni. Neden bize bunları yapıyorsun? Biz iyilik yaptık sana. Senin yaptığına bak ya.
Bak şimdi evladım. Benim 3 tane nur gibi torunum vardı. Ama onların hocada annesi yok mu? Bir daha torunlarımı göstermeyeceğini söyledi. Bana dedi ki git kendine yeni torunlar bul. Ben de aradım aradım 4 tane sizin gibi torun buldum. Artık siz benim torunumsunuz evladım.
O kadar kötü bir kadınsın ki anneleri torunlarını göstermemekle o kadar haklı ki sana. Ben de keşke seni hiç görmeseydim, sana hiç iyilik yapmasaydım.
Torunum, eminim ki sen de zaman geçtikçe beni çok seveceksin. Şimdi ben size güzel güzel yemekleri hazırlayayım da karnınızı doyuralım.
Ya nereye gidiyorsun ya? Lütfen bırakma beni böyle. Ne olur arkadaşlarıma götür beni. Ne olursun ellerimi sök. Lütfen gitme.
Torunlarımla birlikte çok güzel bir geleceğimiz olacak. Onlarla gülüp eğleneceğiz. Ömrümün sonuna kadar onlarla olacağım.
Çözdüm. Oh, ellerimi çözdüm. Oh, şimdi bu evden kaçmam lazım. Ama önce arkadaşlarımı bulmam lazım.
Ah, boynum nasıl da tutulmuş. Uf, havada buz gibi. Neresi burası ya? Burası bizim evimiz değil ki. Aa, ya işte senin ne işin var burada? Pis çirkin cadı.
Uyandın mı cahil torunum?
Artık yeni bir ailemiz var. Şimdi ben gidip size en sevdiğiniz yemekleri yapacağım torunum.
Aman Allah'ım, Mehmet esir almış. Benim kurtarmam lazım. Şu anda Mehmet'le konuşuyorken diğerlerini kurtarayım en iyisi.
Ya uf, çözsene beni çirkin kadın. Bana ikide bir cahil deyip durma. Sen daha İstanbul fethini bile bilmiyorsun. Hı. Gitme, buraya gelsene. Gel beni çöz.
Of ya, keşke hiç, hiç yardım etmeseydik bu kötü kadına. Of iyi.
Sıra, sıra, sıra.
Mert, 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 Mert.
Ha, geldim.
Ellerimi çözer. Ah, ah, teşekkür ederim.
Çözeyim.
Of, of, evet.
Tamam, iyi misin? Şşş, sessiz ol. Şu anda Mehmet'in yanında. Hadi gel kurtulalım buradan.
Tamam, tamam ama nasıl kurtulacağız ki?
Tamam. Bilmiyorum. Önce Ece'yi kurtaralım, sonra Mehmet'in yanından gittikten sonra Mehmet'i kurtaralım.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı?
Hadi, hadi, hadi.
Hadi acele edelim. Buradan gidelim şuradan.
Benim en kibar torunum nasılmış bakalım? Nasılsın en kibar torunum?
Ya sen kafayı mı yedin ya? Beni niye burada tutuyorsun? Lütfen bırak gidelim.
Hayır hayır torunum. Hepimiz bir araya gelmişken asla sizi bırakamam. Artık biz bir aileyiz. Sen de bu ailenin güzel bir parçasısın.
Ben asla senin ailenin parçası falan olmayacağım ya, ne saçmalıyorsun? Zorla aile mi olunur?
Ha? Burada yok.
Ece, evet burada kimse yok.
Tamam, burada yok.
Tamam.
Ha, ses duyuyor musun? Biriyle konuşuyor.
Evet hadi gel gidip bakalım.
Evet gel gidip bakalım. Burada biri var mı?
Nerede? Burada.
Yok.
Hayır değil.
Peki ya burada var mı?
Vallahi.
Aa, orada. Tamam. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Gel önce Mehmet'i kurtaralım.
Tamam hadi koş.
Hadi.
İmdat, imdat, kurtarın beni of. Her şey Mert Sıla'nın yüzünden oldu ya.
Ne? Her şey bizim yüzümüzden mi oldu?
Bizim yüzümüzden mi oldu?
Evet, sizin yüzünüzden oldu.
Allah Allah, o zaman seni sök böyle çözmeyelim,
Allah.
Ya of,
otur sen orada.
Evet böyle kal bakalım.
o çirkin kadını eve almasanız böyle olmayacaktı.
Evet. O zaman sen oturuyorsun orada,
Evet.
Ya tamam tamam hadi tamam.
seni çözmüyoruz biz.
Özür dile.
Özür dile.
Özür dilemezsen çözmeyiz.
Ya özür dilerim, tamam hadi çözün çözün.
Tamam hadi gel çözelim.
Hadi.
<laughs> Al bakalım.
Of. Dondum dondum vallahi ya.
Tamam. Şimdi Ece'yi kurtarmamız lazım.
Tamam.
Ne yapacağız biliyor musun? Sen yaşlı kadının dikkatini çekmen gerekiyor.
Ne yapacağız? Yaşlı değil, çirkin kadın.
Evet tamam.
Tamam tamam. Çirkin kadına gideceksin, oradan bağıracaksın içeriden.
Tamam.
Senin yanına geldiği an biz hemen Ece'yi alacağız, kaçacağız.
Kaçacağız.
Sonra o Ece'ye bakmaya geldiğinde sen yanımıza geleceksin ve gideceğiz, tamam mı?
Tamam
Tamam, tamam.
Tamam
anlaştık mı?
Anlaştık.
anlaştık.
Tamam hadi yürüyün o zaman.
İyi, hadi koşun.
Ya bu manyak kadın beni buraya nasıl bağladı ya? Çocuklara ne yaptığını öğrenebilir miyim? Neredeler onlar? Tut çözülmüyor. Ne kadar sıktın ki?
Merak etme, diğer çocuklar gayet iyi. Hem ellerini öyle çözmeye çalışma. Ellerini acıtacaksın.
Sence bu planda başarılı olabilecek miyiz Mert?
Ya bilmiyorum ama bu plan bizim tek şansımız, işe yaramak zorunda.
Evet.
Hadi Mehmet'e işaret verelim.
Tamam. 3, 2, 1.
2, 1. Gulu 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 gulu.
Gulu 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 gulu.
Gulu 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 gulu.
Gulu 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 gulu.
Heh, işaret geldi. Hey çirkin, çirkin buraya gel. Ben buradayım.
Torunum, geliyorum. Ben sana göstereceğim kimmiş çirkin. Sen mi yoksa ben mi?
Aa geçti geçti geçti.
Evet tam zamanı. Şimdi hemen Ece'nin yanına gidiyoruz, tamam mı?
Evet. Evet hemen kurtaralım.
Sessiz ol hadi koş.
Tamam sessizce. Hadi yürü yürü.
Mehmet'in sesi miydi o? Mehmet neredesin?
Aa, Ece, şş, bağırma bağırma.
Mert Sıla?
Seni kurtarmaya geldim.
Ne oluyor?
Merak etme, bu bizim bir planımız, tamam mı?
Dur ellerini çözeyim.
Ellerini çöz. Şimdi Mehmet'i de alıp kaçacağız, tamam mı?
Aynen.
Tamam hadi gidelim.
Tamam hadi çıkalım buradan.
Hadi hadi hadi.
Sessiz olun ama, tamam mı? Hadi gidelim buradan.
Neredesin sen cahil torunum? Ben seni balkona bağlamamış mıydım? Sen ne ara ellerini çözüp de buraya geldin?
Bak şu çirkine, bana hala cahil diyor. Sensin o cahil.
Mehmet hadi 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 hadi.
Mehmet hadi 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 hemen gel, hadi gidelim buradan.
Tamam hadi hadi gel hadi tamam.
Hadi evden kaçıyoruz artık.
Sizi gidi yaramazlar. Yakalandınız. Büyük annenizi üzmeye mi çalışıyorsunuz?
Aa! Kaçın, kaçın.
Aa çocuklar, büyük babanızla mı karşılaştınız? Böyle olmaz ki ya. Sürpriz olacaktı size. Neyse, sürprizi de bozmuş oldunuz bu şekilde.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum, köşeye sıkıştık.
Evet yaklaşıyor, geliyor. Ne yapmamız?
Bu dede daha korkunç annesinden.
Evet.
Balkondan mı atlasak acaba?
Balkondan atlayamayız, ben korkuyorum.
Tamam evet, evde ayakkabılarımız da yok. Ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız?
Bakın ayakkabılarımız orada. Aa, buraya saklamış çıkamayalım diye.
Tamam. Açın bakayım. Hadi, hadi çıkalım buradan. Hadi, hadi, hadi.
Hadi önce siz atlayın, önce siz atlayın.
Ha. Tamam.
Biz Ece'yle arka.
Önce ben atlayacağım.
Dikkatli olun.
Atlıyorum.
Ben de atlayayım, ben de atlayayım.
Dikkatli ol, çok dikkatli. Atla, atla.
Ben atlıyorum.
Hadi çok dikkat edin.
Gel, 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 gel. Hadi, hadi
Ben atlıyorum.
Hadi gelin.
Bir saniye.
sen de, sen de, sen. Tamam hadi kaldı, az kaldı.
Durun, durun.
Korkma, korkma. Allah dede geliyor.
Atladım. Hadi, hadi.
Hadi. Hadi.
Hemen.
Yapmayın çocuklar, atlamayın oradan, bir yerinizi kıracaksınız. Gelin bak, burada sıcacık yuvamızda hep birlikte mutlu mesut yaşayalım.
Hadi, hadi Ece.
Hadi, hadi. Ha, tamam.
Hadi tuttum. At o bacağını da.
Hadi, hadi.
Hadi. Oh, hadi.
Hadi kurtulduk.
Hadi hemen evimize gidelim.
Hadi kaçalım, kaçın.
Nereye kaçtıklarını sanıyor bunlar? <laughs> Ha ha ha, benle baş edebileceklerini sanıyorlar.
Oh, sonunda kurtulduk.
Sonunda kurtulduk, eve geldik.
O kadar zordu ki.
Bir an hiç kaçamayacağız zannetmiştim.
Ah, ay gerçekten nasıl oraya gittik hiçbir
Vallahi ben de öyle hiç kaçamayacağımı sanmıştım.
Korkunç insanlar ya.
şey de hatırlamıyorum.
Ha, ben de bilmiyorum.
Çok korkunç.
Ha! Aa!
Torunlarım, benden kaçabildiğinize gerçekten inandınız mı? Merak etmeyin güzel torunlarım. Büyük anneniz artık hep sizinle birlikte. <laughs>